Anneler Spora, Çocuklar Oyuna projemizin bugün e, velilerimizle beraber, çocuklarla beraber bugün tanıtımını yaptık.
Benim oğlum kreşe gitmiyor şu anda. Evde benimle beraber. Hem onun için hem benim için, ikimizin için de çok iyi oldu bence.
Büyük oğlum satranç kursuna gidiyordu. Şimdi anneler ve küçük çocuklar için bu tarz bir aktivite yapılması bizi çok mutlu etti. Umarım güzel geçer. Çok memnunuz belediyenin vermiş olduğu bu kurslardan dolayı.
Yücel Başkanımıza çok teşekkür ediyorum böyle bir proje yaptığı için. Gerçekten çok güzel düşünmüş bir proje. Kızımla çok severek katılıyoruz. İnşallah güzel sonuçlar da alacağız.
Biz de bir nefer olarak e, daha sağlıklı bireyler, daha sağlıklı nesiller ve daha sağlıklı anneler için geleceğimiz için var gücümüzle çalışıyoruz.